Bugün seni çok özel bir tepeye götüreceğim. Burası sıradan bir yer değil. Burası Safa Tepesi. Eskiden Mekke'de bir haber verilecekse insanlar bu tepeye çıkar ve herkese seslenirdi. İşte o gün bu tepede sevgiyle anılan biri vardı. Hazreti Muhammed, Allah'ın selamı ve rahmeti onun üzerine olsun, o yüksekçe bir yere çıktı ve çevresine şöyle seslendi: Ey Kureyşliler, gelin buraya, size önemli bir haberim var. İnsanlar merakla toplanmaya başladılar. Muhammed neden bizi çağırdı? Yoksa tehlike mi var? Düşman mı geliyor? Herkes koştu. Çünkü Hazreti Muhammed'in ağzından çıkan hiçbir söz boşa çıkmazdı. Tepedeki o güzel insan kalabalığa baktı ve şöyle dedi: Size desem ki şu dağın arkasında düşmanlar var ve size saldıracaklar. Ne dersiniz? Bana inanır mısınız? Herkes bir ağızdan cevap verdi. Elbette inanırız. Çünkü sen hiç yalan söylemedin. Peygamberimiz sözlerine devam etti. Öyleyse dinleyin. Allah birdir. Ondan başka hiçbir yaratıcı yoktur. Ben de onun peygamberiyim. Eğer dediklerimi kabul ederseniz sonunda cennete kavuşursunuz. Herkes bir anda sessizleşti. Kalbi güzel olanlar bu sözleri derin bir saygıyla dinledi. Ama ne yazık ki içlerinden bazıları öfkelendi. En başta Ebu Leheb, o Hazreti Peygamber'in amcasıydı ama kalbi çok katıydı. Eline bir taş aldı ve tepeden bağırdı. Kahrolası, bizi bunun için mi çağırdın? Ne kadar kırıcı, ne kadar sevgi yoksunu bir davranıştı bu. Ama sevgili peygamberimiz yılmadı. Çünkü biliyordu ki gerçekleri anlatmak bazen cesaret ister. O görevini yaptı, ilk kez açıkça herkesi Allah'a çağırdı ve sonra huzurla oradan ayrıldı. Bir sonraki bölümde kalbini aydınlatan ışıkları birlikte izleyeceğiz.